Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar. Bugün Beren abimizi kaybetme oyunu oynayacak. Yani sihirbazlık yapacağız. Evet arkadaşlar. Eren şimdi çarşafın arkasına saklanacak. Beren de onu kaybetmeye çalışacak. Evet, şimdi Beren abimizi kaybedecek. Eren, sen çarşafın arkasına gidiyorsun. Hazır mısın Beren? Sözleri hatırlıyor musun?
Abla, kız abla. Hokus pokus. Abim kaybolsun pokus.
Bir bakalım mı? Aha, kayboldu. Gel arayalım bakalım nerede? Eren. Eren. Eren.
Abi.
Eren. Neredesin oğlum? Nereye gittin? Eren. Eren. Aa, acaba salonda mı? Gel bakalım Beren. Bir arasana abi, neredesin de.
Abi neredesin?
Aa, yok Beren abin. Acaba nerede? Bir bakalım mı?
Anne, Beren sen bana ne yaptın? Burası neresi? Çok korkuyorum. Her taraf çok karanlık. Değişik sesler geliyor. Yardım edin.
Abinin sesi geliyor Beren. Nerede acaba? Gel bakalım. Aa, odadan geliyor. Aa, Eren televizyonda. Aa, gördün mü ne yaptın Beren? Televizyona mı koydun abini? Nasıl yaptın? Aa, Beren ne yaptın? Abini nereye koydun sen?
Abimi televizyonun içine koydum.
Ne yapacağız şimdi?
Anne bekle, ben getiririm. Hokus pokus. Abim geri gelsin pokus.
Anne ne olur yardım edin. Çok korkuyorum.
Ne yapalım oğlum?
Televizyonun fişini çekmeye çalışın. Belki gelebilirim.
Tamam, biz fişi çekelim. Belki gelirsin o zaman. Abin geri gelmedi Beren.
Ben getiririm. Hokus pokus. Abim geri gelsin pokus.
Ben geldim.